Abi arabaya hasta kaldık. Bunlar kamera arkası. Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda Volkswagen Jetta var.
Verliebt sein. Ich wollte bei dir sein, ich wollte verliebt sein, doch Baby, es hat nicht geklappt. Ich wollte nie, dass du mich hasst, sondern dass du mich hasst. Ich wünschte, wir hätten uns später getroffen, vielleicht an einem anderen Ort. Scheiß auf den Aventador, die Platin Awards, denn ich hab dich verloren. Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik geçsin sen gel. Omuzumda ağlayan bir sen.
Aracımız arkadaşlar 2011 model 1.6'lık bir motorumuz bulunuyor. Aracımızda arkadaşlar şöyle bir anahtar bulunuyor. Anahtarımız o yıllara baktığımızda Volkswagen'in klasik anahtarı olarak bize geliyor. Şu şekilde baktığımızda sustalı bir anahtarımız, kapıları kilitleyebildiğimiz, açabildiğimiz, bagaj açabildiğimiz bir anahtar bulunuyor. Anahtarın arkasına baktığımızda da Volkswagen logosunu görebiliyoruz. Aracın farlarına baktığımızda ise arkadaşlar 2011 yılında bu araç üretildiğinde normal olarak orijinalinde halojen farlar kullanılmış fakat araç sahibi daha sonradan da led farları taktırmış. Yine farların altına sinyal lambalarını görüyoruz. Yine tamponun altında da farla bütünlük sağlayan krom detaylarını rahatça görebiliyoruz. Yine onun altında da sis lambalarımız mevcut. Aracımızın kaputu arkadaşlar her araçta karşılaştığımız şoför tarafının sol tarafta bulunan bir mandalla açılıyor. Açtığımızda da eyvallah abi. Volkswagen logosunun tam üstünde bir mandal bizi karşılıyor. Elimizi şu şekilde attığımızda diğer arabalardan farklı olarak mandallığın sağda veya solda değil veya yatay bir şekilde değil de Volkswagen logosunun tam üstünde dik bir şekilde konumlandırılmış. Şöyle basit bir şekilde mandalı tuttuğumuzda amortisörlü kapağımız açılıyor. Mandal yapısı şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten benim hoşuma gitti. O yıllarda yapılmış güzel bir özellik. 1.6 litrelik motorumuzu da bu şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Motorun üstünde bir kapak var. Bu da gayet hoş bir detay. Bu kapağı da arkadaşlar çoğu yeni araca koymuyorlar. Bunu o yıllarda düşünmüş olmaları bence gayet hoş. Panjur kısmına baktığımızda da krom detaylarını görebiliyoruz. Aracın yan tarafına baktığımızda da 16 inçlik çelik jantlarımızı görebiliyoruz. Diğer araçlardan farklı olarak aynalarda veya çamurluklarda bir sinyal lambası göremiyoruz. Bu da o yıllara bakıldığında bence gayet normal. Yine aracın camlarına baktığımızda da krom detaylarının bütünlük sağladığını görebiliyoruz. Aracın arka kısmına geldiğimizde ise arkadaşlar burada far yapıları benim çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi iki tane far yapımız var. Biri bagaj içinde, biri çamurlukların içinde yuvarlak bir yapıya sahip. Görünüş olarak, tasarım olarak gayet güzel. Bagajımız arkadaşlar içeriden müdahaleyle açılmıyor. Yine her araçta karşılaştığımız aracın kilitleri açıkken burada bir tuş bulunuyor. Bagajı açabiliyoruz. Veya yine anahtarımızın üstünde bulunan bagaj açma tuşuyla bastığımızda arkadaşlar bagajımız açılıyor.
Açan ilk defa bagajı tekte açtım.
Başardık abi. <laughs> Bagajımız arkadaşlar bu şekilde 527 litrelik bir bagajımız bulunuyor. Yine arkadaşlar bagaj
Millet delirmiş, dikkat et.
Bu güzel.
Çok hoş.
Benim hoşuma gitti abi bu detay. Bu bize geliyor. Böyle karşıladı bizi. <laughs> Hep aynı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yetti. Bir bitmedi.
Bitmediniz ha.
Yine arkadaşlar bagajın içine baktığımızda araç sahibinin daha sonradan yaptırdığı şerit ledleri görebiliyoruz. Zaten aracın sol tarafına baktığımızda burada bir lamba bizi karşılaması lazım. Fakat bu üst paketlerde geliyor. Sanırsam Comfort Line paketinde geliyordu. Bu araçta herhangi bir aydınlatma olmadığı için araç sahibi daha sonradan da şerit led yaptırmış. Gayet de güzel olmuş. Yine baktığımızda da iç döşemeler ve bagajın içindeki döşemelerde aynı olduğunu görüyoruz. Bu da gayet temiz, hoş bir görüntü sağlamış araca. Bir daha baksana, bu eski Tofaşları bilen bilir. Kapattığımızda çok güzel bir ses geliyor. Şu bagaj kapatma sesi gelecek abi. <laughs> Şimdi isterseniz aracın içine bakalım.
Evet arkadaşlar, aracın arka tarafına geçiyoruz. Kapıyı açtığımızda bu şekilde abimiz yine sonradan yaptırdı. Beyaz bir led bizi karşılıyor. Zaten aracın her tarafında beyaz ledleri görebiliyoruz. Plakalıklarda olsun, iç aydınlatmalarda olsun, bu kapının burasında olsun. Çok büyük bütünlük sağlamış ve aracı çok da güzel gösteriyor. Şöyle bir geçelim aracın iç tarafına. Oturduğum zaman zaten aydınlatmalardan bahsettik. O güzel bir detay. Aracın içinde de bir aydınlatma bulunuyor. Kapı içine baktığımızda burası yine kumaş. Kolunuzun geldiği yerler tamamen kumaş. Üstüne böyle metal bir kaplama gelmiş. Onun üstünde de böyle sert bir derimsi bir yapımız var. Onun önünde de kapı kolunu görebiliyoruz. O da yine metal olması bence gayet hoş. Buradan da kapımızı tutup çekebildiğimiz bir kol bulunuyor. Altında hemen hemen iki tane şişenin rahatlıkla sığabileceği bir bardaklık var. Çoğu araçta bunu küçük yapıyorlar artık. Bu da bence gayet güzel. Ben şu an arkadaşlar aracın arka sol tarafında oturuyorum. Fakat 3 kişi seyahat edeceğimiz zaman orta tarafına geçersem şöyle şaft tünelinin biraz büyük olduğunu görüyoruz. Ya bu şekilde oturmam lazım. Bu şekilde zaten oturamam gördüğünüz gibi. Çok rahatsız bir yolculuk olur. Mecburen burada bu şekilde oturacaksınız. Şaft tüneli biraz yüksek, onu söyleyeyim. Burada arkadaşlar iki tane klima menfezimiz bulunuyor. Açıp kapatabiliyoruz buradan. Bu da gayet güzel. Klima menfezimizin hemen altında da şu şekilde çekmeli olarak bir bardaklığımız geliyor. Bunu da yine bardağınıza göre açıp kapatıp ayarlayabiliyorsunuz. Bu da bence gayet güzel. Yani düşündüğümüz zaman araba boş şimdi. Ön tarafına geçeceksiniz. Küçük ekran var. Direksiyonda tuş yok. Ama özelliklerine baktığımız zaman bence gayet dolu bir araç. Bir de kol dayama olsaymış tam olacakmış. Ama dediğim gibi boş bir araç olduğu için kol dayamayı da beklemek olmaz. Bahsettiğim tavan lambası diğer araçlara göre büyük. Yani baktığımız zaman bayağı uzun ve beyaz et olduğu için de güzelce aydınlatıyor. Şimdi isterseniz bir ön tarafa geçelim.
Verliebt sein. Ich wollte bei dir sein, ich wollte verliebt sein, doch Baby, es hat nicht geklappt. Ich wollte nie, dass du mich hasst, Sondern
Aracın ön tarafına geçmeden de sağ kapıyı açtığımızda size şu detayı göstermek istiyorum. Araç sahibi abimiz sonradan kapının altına Volkswagen logosu yaptırmış. Kapıyı açtığımızda da bu logo bizi karşılıyor. Burada da yine arkadaki aracı uyarmak için kırmızı bir ledimiz bulunuyor. Kapıyı kapattığımızda tabii ki de bunlar sönüyor. Evet arkadaşlar, ön tarafın kapı içine baktığımızda da burada 4 cam otomatiğimizi, arka camı kilitleyebildiğimiz tuşumuzu ve aynaları ayarlayıp ısıtabildiğimiz kumandanın burada yönlendirmesi bulunuyor. Üstüne bir adet küçük hoparlörümüz bulunuyor. Onun üstüne yine bu krom detay devam ediyor. Gene arkadaki gibi burası da yumuşak deri değil, sert bir plastik. Burada yine krom kapı kolumuz, onun önünde de merkezi kilit tuşumuz gördüğünüz gibi bulunuyor. Hemen bu kumandamızın altında da arkadaşlar benzin kapağını açma tuşumuz bulunuyor. Buradan bunu yukarı çekerek açabiliyoruz. Ve bir elektrik sesi geliyor. Bu elektrik destekli bir tuş. Evet arkadaşlar, aracın sol tarafında da standart Volkswagen. Biliyorsunuz zaten bu kumandayı. Çoğu aracında kullandı yeni versiyonlara geçene kadar. Hatta 2021 modellere kadar bu kullanıldı. Yine bu araçta bulunuyor. Bu şekilde parklarımızı yakıp, bu şekilde uzunlarımızı yakıp, kendimize çektiğimizde de sislerimiz yanıyor. Buradan da yine selektörümüzü yapabiliyoruz. Zaten size beyaz ledlerden bahsettik. Şöyle bir çekersem Erçin abi bayağı bir aydınlatıyor. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet güzel. Hemen far kumandamızın da altında arkadaşlar bu şekilde açmalı bir çekmecemiz bulunuyor. Bunun içine de yani hemen hemen bir ruhsat sığar. Bu şekilde bir genişliği var. Evet arkadaşlar, sürücü kısmından tekrar devam edelim. Zaten size bahsettim. Üzerinde herhangi bir tuş bulunmayan bir direksiyonumuz bulunuyor. Direksiyonumuza sonradan böyle deri bir kaplama yaptırılmış. Kırmızı dikişli. Bu da gayet güzel olmuş. Kornamız şu şekilde. Bu da yine sonradan sanırım. Göstergemiz bunu Volkswagen Transporter araçlarında da kullananlar bilir. Ortada bir adet bilgi ekranımız var. Yanında devir ve hız göstergesi olarak geliyor. Her araçta standarttır zaten bu. Orta tarafa geldiğimizde burada bir adet dörtlü tuşumuz bulunuyor. Onun yanında iki adet klima menfezi, altında da radyomuz bulunuyor. Hemen bir sesine bakalım.
Yine aynı, yine aynı gece gündüz hep.
Çok güzel. Yani 2011 model bir araçta bu kadar kaliteli bir ses bence gayet güzel. Hemen radyomuzun da altında klimamızın yönlendirebildiğimiz tuşları bulunuyor. Bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Onun da altına geçtiğimizde burası çok güzel. Ve yani şöyle bir yakından çekebilirsem Erçin abi. Ya arabanın hiç eskimemiş ya trimleri. Şöyle bakın. Herhangi bir sıkıntı yok açılmasında, kapanmasında. Plastikler yepyeni, ilk günkü gibi duruyor. Yani çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi bunu buradan açıp kapatabiliyoruz. Açtığımızda da içinde bir adet çakmağımız çıkıyor. O dönemlerde biliyorsunuz çakmaklık vardı. Artık bunu 2 volta çevirdiler. Burada çakmaklığımız bulunuyor. Bu şekilde güzel bir gözümüz bulunuyor. Arkasında ASR'yi kapatabildiğimiz bir tuş bulunuyor. Bu Volkswagen araçlarda arkadaşlar standarttır, bilenler bilir. Vitesi bastırıp geri vitese atarsınız. Bunda da yine bu şekilde. Bastırmadığınız zaman direkt 1'e geçer.
Bak mesela bu güzel. Punto'da bundan bahsettik. Hem geri olması gereken yerde değil, hem de yani bastırmalı yapmışlar bunu. Bu çok bir zorlanmazsınız bunda ama Punto'da birazcık zorlanıyordunuz. Mandalı çekip geri almak birazcık zorluyordu.
Fatih Burak kızmasın.
<laughs> Burak abiye buradan selamlar. Abi arabanı gömmüyorum ama o şekilde çıkmış. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hemen vitesimizin arkasında da sürgülü bir kapağımız bulunuyor. Kapağımızın içine de 2 adet bardak rahatlıkla sığar. Burayı da hatta böyle yükseltmeli yapmışlar. Böyle bir yapımız var. Bunda yine sürgülü olması bence gayet hoş. Hemen sol tarafında da el frenimiz bulunuyor. Bu şekilde zaten standarttır bu her araçta. Ama değişik bir çekmesi var. Normalde cart diye çıkar ya. Değişik bir ses çıkıyor bundan bak. Güzel, bu da hoşuma gitti. <laughs> Hemen arkasında da kol dayamamız bulunuyor. Arkadaşlar şimdi düşünün. Bomboş bir araç. Direksiyon tuşları bile yok. Ama baktığımız zaman özelliklerine çok çok mutlu ediyor. Biz her özelliğini <laughs> gördüğümüzde sürekli şaşırıyoruz. Kol dayamamızı açalım. Kol dayama ağır şeylere göre. Birazcık sert kalkıyor. Tutması için sanırım. Kaldırdığımızda direkt duruyor. İçine yani gayet geniş ruhsatımız, kablomuz falan her şey sığmış gördüğünüz üzere. Bu şekilde kapatıp ileri gerisi yok sanırım. Aa, varmış. Oo, bayağı da geliyor. Hatta sürüş esnasında şöyle el freni indirdiğimizi düşünün. Bayağı buraya kadar geldi gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bardaklıklarımızı da arkadaşlar gördüğünüz üzere ön kapılar için özel bir çıkıntı yapılmış. Gördüğünüz gibi o da gayet hoş olmuş. Yine arkadaşlar bahsettiğimiz kapı içlerinde de olan krom yapı burada da devam ediyor. Kaplama sanırım ama aracın içine hoş bir görüntü katmış. Yani tamamen plastik olmasındansa böyle olması bence gayet iyi. Torpidomuz da buradan açılıyor. Ve yavaş yavaş açılıyor bak. Bıraktım. Çok güzel. İçi böyle kadife kaplı. Büyük ihtimalle bunda soğutucu da vardır. Şu an göremiyorum ama bu da böyle bir torpido. Direksiyonda da bir ufak krom olsaymış gidebilirmiş aslında ama bu şekilde yapmışlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi isterseniz arkadaşlar sürüşe çıkalım. Evet arkadaşlar, aracın sürüşüne çıktık. Kusura bakmayın, birazcık geçe kaldık. Bize uzak mesafede olduğu için araç böyle oldu maalesef. Ama iç ışıkları yaktık, beyaz olduğu için aydınlatma umarım güzeldir.
Aracımızda arkadaşlar dışarıda anlattığımız gibi 1.6 litrelik bir motor bulunuyor. Zaten şoför koltuğuna oturduğunuzda, sürüşe başladığınızda bu motorun güçlü olduğunu hissediyorsunuz. Zaten Volkswagen'in kalitesi de tartışılmaz bence. Aracın özellikle iç detayları, sürüş hissiyatı gayet hoş. Şu gayet hoşu da ben çok kullanıyorum.
Evet.
Zaten Güven abi de bahsetmişti. Bende bunun benzinlisi vardı dedi. O gitmiyordu dedi ama bu 1.6 dizel çok iyi gidiyor dedi. Ve aracın şimdi baktığımız zaman arka kamera görüyordur onu büyük ihtimalle. Ekranda hızımızı görebiliyoruz. Bahsettiğim küçük ekranda da vitesimizi görebiliyoruz. Normalde bu vites genelde otomatik araçlarda oluyor göstergede ama bu araç manuel olmasına rağmen göstergede de vitesimiz gözüküyor.
Şöyle önümüz boş arkadaşlar. Biraz isterseniz gaza basalım.
Oo, iyi gidiyor.
Çok iyi. Yani hızlanması gayet iyi.
Çukurları da aman aman hissettirmiyor.
Çukurda da çok hissettirmiyor.
Normalde benzinler hani elektrikli gibidir. İlk başta birazcık çabuk alır hızlanmayı ama bu araç bence gayet güzel.
Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar bir yokuş kalkışı desteği yoktu bu arabada. Şimdi test etme şansımız oldu, bir yokuştayız. Kırmızı ışık yanıyor. Bakalım yokuş kalkış desteğimiz var mı? Aracın zaten direksiyonu çok yumuşak. Yani şöyle çevirdiğinizde sürüş esnasında da gayet güzel bir direksiyonu var. Biz bak 2016'da Clio almadan önce yine 16 model yanlış hatırlamıyorsam Jetta alacaktık. Yine bu 11 değil mi? Aynen. Bu 11. Biz 16 ya da 17 bir Jetta alacaktık. Araba çok çok iyiydi.
Evet.
Biz Clio 2016'da
Ha, yokuş kalkış yok.
yokuş kalkış desteğimiz yokmuş. Biz 2016'da Clio'yu 58.500 aldık. O zamanlar 2016 Jetta 70.000 liraydı. Bize fazla geldi. O yüzden Jetta almadık. Keşke alsaymışız.
Aslında alınsaymış, evet.
<laughs> Aynen.
Şu anda hem onların piyasası yüksek ve yani Clio ile de baktığımız zaman, karşılaştırdığımız zaman 2016-2017 bir Jetta çok çok iyi.
Evet. Şimdi arkadaşlar düz yoldayız. Şimdi 3. vitesteyim. Şimdi böyle biraz gaza bastığınız zaman gerçekten motorunun güçlü olduğunu hissediyorsunuz. Yani çoğu araçta karşılaşmadığımız bir özellik diyebiliriz. Frenleri de gayet iyi. Şöyle birazcık sert duralım dersem yani gördüğünüz gibi
Evet, güzel.
gayet hoş. Zaten abi Volkswagen tasarımsal olarak ve kalite olarak bence tartışılmaz yani.
Tartışılmaz.
Ben Volkswagen grubunun araçlarını çok beğeniyorum. Böyle kimse de yol vermiyor. <laughs> Abi bencil olmasak mı?
Buradan sola dönsek tekrar aynı yere gitsek.
Ha, öyle mi yapalım? Biraz yapıştırırız dedik. Neyse.
Ha, yapıştır. Yani çünkü bilmiyoruz ya burayı.
Evet.
Nereden döneriz diye bilemedim.
Tamam, sol yapalım o zaman oradan. Bir de olmadı bir daha geri döneriz.
Aynen. Aa, bu radyo ne değişikmiş ya, bak sinyali de gösteriyor.
Harbiden ha. Şimdi sinyal lambalarımıza baktığımızda göstergede yine Mercedes videosunda bahsettik.
Kilometreyi de gösteriyor.
Büyük bir sinyal lambası göstergesi vardı. Bu onun kadar büyük değil ama yine sizi tatmin edebilecek bir büyüklükte.
Aynen.
Gayet iyi. Yine Fatih de az önce yeni keşfettik abi.
<laughs>
Radyoda gösteriyor. Şöyle sağ, sol, sağ yaparsak sağ.
Çok değişik bir şey ya.
Yani zaten TB orijinal.
Orijinal radyosu.
Işığı falan da gördüğünüz gibi hiçbir şekilde piksel atmamış.
Ve piksel atmamış yani. Ya şimdi baktığında kaç kilometrede? 192 bin kilometrede araba.
92 binde.
Abi hiç mi yıpranmaz ya?
Aynen.
Ya buradaki ne kadar iyi bakmışlarsa artık arabaya.
Evet.
Yani hiçbir şekilde deformasyon yok. Normalde atıyorum direksiyon yıpranır. Zaten direksiyonda döşeme var. Ne bileyim vites yıpranır. Plastikler eskir. Burada çıkar Japonize olur. 2011 model bir arabadan bahsediyoruz.
Tabii. Yani hiçbir şey olmasa şu radyo medya yazan tuşlarda bir silik olur yani.
Aynen tuşlar silinir.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Baksana sıfır gibi ya.
Ya direksiyona bir kaplama var.
Çok güzel.
Eminim bu kaplamayı çıkarsak yine o tertemizdir yani.
<laughs> Aynen. Direksiyon zaten plastik, o yüzden deri kaplama yaptırılmış. Bir tuş olsaymış aslında çok iyi gidermiş ya.
İşte o yıllara baktığında belki bir üst paketlerde vardır yani.
Var. Var. Ama bu işte dediğim gibi boş paket olduğu için.
Yani günümüzdeki araçlara baktığımızda da bir paket eksikliği görüyoruz. Yani keşke bir üst paket olsaydı.
Aynen.
Bu araba da bir full paket değil. Ama bir çok çok size bir paket eksikliği hissettirmiyor.
Evet, onu diyecektim şimdi. Boş paket diyoruz ama yani incelemede de bahsettik. Birçok özelliği var.
Bir de arkadaşlar bu araçta dışarıdan da bakıldığı üzere ön kaput tarafının biraz daha alçak olduğunu görebiliyoruz. Tasarımsal olarak böyle bir yapıya sahip.
Evet, kaputu göremiyorsun ucunu.
Aynen, bir de şoför tarafına ya da sağ tarafa oturduğunuzda kaputu göremiyorsunuz. Yani bir yola bir hakimlik sağlıyorsunuz, tamam. Ama birazcık kaputu görseydim hani araç kullanırken daha rahat bir görüş olabilirdi.
Aynen. O da aslında dışarıdan bir sportiflik sağlıyor.
Aynen.
Ama koltuğa oturduğun zaman sana böyle bir sertlik hissettiriyor yani. Araba sana dönük.
Evet.
Öyle bir şeyi var.
Vites geçişleri de çok iyi. Yani 2011 yılına göre araç gerçekten eskimemiş ve vites geçişleri de çok hoşuma gitti benim. Şöyle mesela 3'e atsak.
Geri vites zaten bastırıp geçiyor.
Aynen. Şimdi ikinci vitese normalim, birazcık gaza bassam. Bak şu aynen. Bir yapışmayı hissediyorsun.
Attırmaya o aynen hissediyorsun.
3'te atsak aynen. Onda da var.
3'te bile hissediyorsun, evet. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi gece olduğu için sürüşü çok fazla uzatmadık. Sizi de sıkmak istemedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Daha fazla için bizi takip edebilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.